So welcome to Istanbul.
Next Tuesday.
Welcome to Kadıköy. Welcome to hell.
Jose Mourinho Kadıköy'deki rövanş için iddialı. Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turu ilk maçında Feyenoord'a 2-1 yenildi. Hollanda ekibi 19'da Timber'ın vuruşunda Mert Müldür'e çarpıp ağlara giden topla öne geçti. En-Nesyri'nin 42'de kaleyi bulan golü ise ofsayt sebebiyle gol değeri kazanmadı. Fenerbahçe, Sofyan Amrabat'ın 86. dakikadaki golüyle eşitliği yakalasa da duraklama dakikalarında Hacı Musa Feyenoord'u yeniden öne geçirdi. Fenerbahçe ilk maçı 2-1 kaybetti.
Stadium.
Savaşı kaybetmedik.
Quiet.
Ben daha önce bu statta hiç kazanmasam da rövanşlarda hep galip geldim ve turu geçtim.
A good team. We dominate the second half very, very well.
İlk yarıda rakip, ikinci yarıdaysa biz daha iyiydik. Takımımız üzgün ancak özgüvenimiz yerinde.
With
Rövanş kolay olmayacak ama o maça kadar Talisca da takıma katılacak.
bench.
Turu geçeceğimize inanıyorum.
Rövanş Salı saat 20'de Kadıköy'de oynanacak. Fenerbahçe Feyenoord'u geçerse Şampiyonlar Ligi playoff turunda Benfica-Nice eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak. Sarı lacivertliler Feyenoord'a elenmesi halinde ise yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde devam edecek.